Türkiye'nin markası, Türkiye'nin arabası Togg hakkında ne düşünüyorsunuz?
Araba hakları.
Evet.
Ben vallahi ben hiçbir şey düşünmüyorum. Ben sadece geçe, geçim sıkıntısı çekiyoruz. Başka bir şey değil. Biz yani onu düşünecek kadar da kapasitede olamadık yani.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Türkiye'nin arabası Togg'u nasıl buldunuz?
Yani Türkiye yapsın da nasıl olursa olsun. Yeter ki kendi malımız, kendi yerli malımız olsun. Yani onunla beraber eskiden vardı mesela Murat yüz yirmi dörtlerimiz vardı, Anadolu'larımız vardı. Ama şimdi hiçbir tane Türk arabamız yok. Hiç olmazsa kendi arabamız olsun. Kendi yani yerli üretimimiz olsun.
Söylemek istediğiniz?
Biz biz de eee, bir dünyadaki bazı firmalar gibi bizim de bir söz hakkımız olsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'nin arabası Togg'la ilgili neler düşünüyorsunuz? Haberiniz vardır.
Evet var yani.
Neler düşünüyorsunuz?
Ee, yani ülkemiz adına önemli bir adım. Hani e, yani çok bir bilgim yok ama hani dediğim gibi önemli bir adım ülkemiz adına.
Geç kalınmış bir adım ol- e, olduğu söyle- söyleniliyor. Sizce doğru mu?
Yani e, geçmeç ama önemli olan işte e, bunun üretilmesiydi. E, tabii ekonomi gereği de şu an fiyatı da hani ne olacak o da belli değil ama e, umarım uygun bir fiyata satışa çıkar da herkes bundan faydalanır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, Türkiye'nin çıkardığı yeni bir araba Togg.
E, görmedik bilmiyoruz. Onun için e, görmek lazım, bakmak lazım.
Haberlerde falan görmediniz mi?
Haberlerde gördük. Haberde gördüğümüz her şeye inansak zaten bu iş her şey düzelir.
Öyle mi? <laughs>
Yani arabayı görmek lazım, bilmek lazım. Sonra e, ücreti ne, kaç para, onlara bakmak lazım.
Tasarımını ves- e, vesairesini nasıl buldunuz?
Tasarım iyi. Cebe göre ta, paran varsa tasarım her şey güzel. Türkiye'de parası olan her şey güzel, mükemmel oluyor. Ama parası olmayan e, bu kaç kişi binecek o arabaya mesela? Vatandaşların hangisi binecek o arabaya? Dar gelirli binemez. Yine zengin binecek o arabaya. Onun için arabayı bakmak lazım, görmek lazım, fiyatına bakmak lazım. E, bunları nasıl... Bu mesela amcam simit satarak geçiniyor bu dünyayı. Öbürü lahmacun yiyerek geçiriyor dünyayı. Simit zaten dört lira biliyorsunuz yani. Bu dünyanın
Türkiye'nin ar- arabası Togg'u nasıl buldunuz?
Mükemmel ne, ne demek nasıl buldunuz dememiz bile hata. Mükemmelin ta ötesinde ha buyur.
Onu soruyorum sadece.
E, sadece özü soruyorsun Allah. Yapanı da ise yapanlara da Allah kolaylık versin. Çok mükemmel bir araba. Bak göreceksin ileride var ya herkes kuyrukta. Kimse almayan en fakiri bile o arabayı alacak.
Öyle mi diyorsunuz?
En fakiri, en fakiri. Bırak sen zengin zaten size.
Kötü bir şey deme ha.
Kötü bir şey ne diyeceğim ben ya? Kötü.
Ee, Türkiye'nin arabası Togg'u beğenip beğenmediğinizi soruyorum. Sizce nasıl?
Çok harika, yapanlardan Allah razı olsun, yaptıranlardan. Türkiye geç bile kaldı bu işlere, çok geç kaldı.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Efendim?
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ya yapanlara teşekkür ederim. Ülkenin böyle hizmetlere ihtiyacı var şiddetle. Lafa değil yani, hizmete ihtiyacı var.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ettim.
Ee, Türkiye'nin arabası Togg'la ilgili neler söylersiniz? Neler sö-
Bilme, bilmeyen bir şeyin yorumunu nasıl yapacağım ki? Oradan bir araba verin bana, bineyim, kullanayım, ben şoförüm. Bakalım ondan sonra karar veririm. Yani bilmeyen şeye karar veremem ben.
Ee, Türkiye'nin arabası Togg'la ilgili neler düşünüyorsunuz?
Valla düşünce olarak çok güzel bir tasarım ama faaliyete geçer mi geçmez mi o konuda pek bilgi sahibi değilim.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Türk arabası olarak gerçekten mükemmel bir tasarım. İnşallah faaliyete geçer.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür